Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero Vice Town'da e, şu olacağım. Thor olacağım arkadaşlar. Nasıl mı olacağım gösteriyorum hemen. Bir dakika. Girelim mağazamıza. Şuradan önceliğimiz, heh, bak bu arkadaşlar. E, Thor'un elektrik çıkartıcısı. Şöyle bakın. Elektrik atıyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte bununla beş yıldız olacağım. Olurum, çok rahat olurum zaten. Ee, elime bir şey alabiliyor muyum? Bir bakayım. Aa, benim katanam yok. Bir dakika, katana almalıyım. Ha, Thor'un çekici de burada arkadaşlar. Bakın biraz güçsüz bir çekiç ama neyse. Onu aldım işte. Bir tane de katana kalsın öylesine. Ee, Thor'un çekici burada. Görüyorsunuz zaten yıldırımlı mıldırımlı. Bakın böyle şu anda Thor çekiciyle vuruyor işte. Sonra elektrik gücünü kullanıyor. Evet, gördünüz. Şimdi beş yıldız olalım da. Önce birkaç kişi gelsin. Bak bu fena sıktı bana. Enerjimizden gidiyor. Epey on tane enerjimiz var. Tamam, iyidir iyidir. Şöyle hangi görevleri yapmışız? Tam bir sürü görev yapmışız. Elektriğimizin menzili de uzun baya, bakın. Ağacın oraya kadar gidiyor neredeyse. Ama polis gelsin ha. Aldım onu. Gelin gidelim helikopterli yere isterseniz. Thor olduğumuz için uçabiliyoruz diyecektim de. Uça Aa, uçabiliriz, gelin bakın böyle. Uçuyoruz arkadaşlar. Şu anda elimizde çekiç varmış gibi farz edin. Tamam şimdi e, aslında bununla bir de o uçma şeyini alsaydık çok güzel olurdu. Ha, bunu da alabiliyor muyuz? Yoksa yok, tam sadece bunu alabiliyoruz. Ama bence Thor olduk arkadaşlar. Thor olduğumuzu sayarım ben. Elektrik atıyoruz zaten. Thor'un gücü de oydu. Evet, askerli yere gidelim. Çekiçle de vurabilirim bu arada. Bununla da istediğimi yaparım. Bu arada şu anda çok güçlüyüz. Selamun aleyküm. Önce elektrikle biraz zarar vereyim. Evet, direkt iskeletini çıkarıyor. Başka silahlar olsaydı e, iskeletini de yakardı. Bu direkt işi kökten çözüyor. Oba bak, ses de açayım arkadaşlar. Sesi az olduğunu fark ettim. Oo, ses efekti falan çok iyi. Bakın yıldırım efekti var. Duydunuz değil mi? Oraya kadar yetişmiyor. Tamam hadi bakalım. Bu arada değdirince de ölüyorlar yanlış değilsem, bakın.
Oba. Acaba helikoptere zarar verebilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar videoyla kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle sıkıyorum. Şu anda e, şey dumanı çıkardı. Bu arada dayanıklıymış. Helikopter de şu taraftan sıkayım ben en iyisi. Direkt altına geçeyim. Evet, patlattı hem de rahatlıkla. Hoba. Şöyle bir foto çekeyim. Dur ama olmadı. Ya arama olmasa olmuyor zaten. Tamam, oldu oldu. Şimdi arkadaşlar robotun üzerinde bir test edelim. Oo, robota tek attı. Bu arada bu silah güzel arkadaşlar, baksanıza. Hoba. Bugün arkadaşlar bu şunu bir halat atayım. Kendime doğru çektim. Oo canım. Çok az kalmış canım. Canım bu arada son anda kurtardım arkadaşlar, az kalsın. Öteki dünyayı görüyorduk. Bak bu fena vurdu. Tamam, sakin. Can kalkan. Ya ben tankın gelmesini istiyorum ya. Ya helikopterle uğraşacak değilim şimdi. Ama keşke böyle etrafından da vurabilseydik, çok güzel olmaz mıydı? Ben bir tane güzel bir foto çekmeliyim. Tüh ya, yıldırımı alamadım hiç. Ha, aldım, tamam, çok iyi oldu bu arada. Arkadaşlar ben bu e, fotoğrafları editleyeceğim. Aba vurdum. Ekran e, fotoğrafı olarak koyuyorum. Heh, gelin tankın üzerinde test edelim. İnşallah vurmaz bizi. Evet, tank bayağı dayandı. Ah, neyse arkadaşlar, şimdi tekrar beş yıldız olacağız. Biraz uzun sürebilir bu maç. Ama ben şu silah küçük robotların üzerinde denemeyi çok istiyorum. Ah, biraz da çekici kullanalım mı arkadaşlar? Bence kullanalım. Boşuna Thor olmadık yani. Bam. Evet, bu kolayca indirdik. Aa, evet arkadaşlar, içinde ölmüş, görüyor musunuz kafasını? Gelin şöyle yakın çekim yapalım. Evet, boynu kırılmış herhalde. Direksiyonu da bırakmış. Hadi bakayım sür. Sürmezsen yıldırım atarım.
Arabaların üzerinde etkisi üç defa vurunca yok ediyor arabayı direkt. Oo, tekerleksiz de bu araba güzelmiş ya bu arada. Yani menzili çok uzun değil de idare eder bizi ya. Aa, Joker geldi mi? Joker mi o, bir bakayım. Hayır, o Joker değilmiş. Bakalım Joker'in üzerindeki etkisine acaba. Ben bir Joker'i bulayım arkadaşlar. Neyse, beş yıldız olalım. Veya durun, ben araba çağırayım arkadaşlar. Joker'i e, bulayım. Sonra videoyu başlatayım. Joker'in ve bossların üzerinde bir deneyelim. Ha ama arkadaşlar küçük robot buldum. Şurada bakın. Onun üzerinde denemezsem olmaz. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Oo, tek attı. Bu arada etkili bir yöntem. Harbiden de güzel oldu bu. Küçük robotun üzerinde denediğimiz iyi oldu. Şimdi ben aramaya koyuldum arkadaşlar Joker'i. Arkadaşlar keşke daha demin videoyu açsaydım. Ne oldu biliyor musunuz? Ben gittim arabayı polisin üzerine sürüyorum. Şöyle eve doğru. Gitti polis duvara tırmandı. Harbiden de keşke gene gösterebilsem. Güzel olurdu ama neyse. Ben Joker'i aramaya devam. Şu rampanın üzerinden atlayasım geldi. Evet. Güzel bir atlayış. Aa, bakın arkadaşlar asker robotu. Şimdi ben bu robotun... Aha, gel bakayım gel. Bakalım nasıl etki yaratacak. Tamam. Tek attı galiba. Veya sersemletti. Bu arada robotu sıkıyorum ya elektrikle. Bayağı bir hasar alır. Evet. Veya güçlenir de olabilir. Ee, Iron Man öyle bir şey olmuştu çünkü. Böyle Thor elektrik attı, o da işte her neyse boş verin. Ee, biz ben gene aramaya devam edeyim. O sırada videoyu durdurayım. Durdurayım. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Böyle araba sürdüğüm yerleri izlemek istiyor musunuz? Yoksa e, şey mi? İzlemek istemiyor musunuz? Oy, fena hızlandım. Siz bilirsiniz yani, sıkıcı olmuyorsa e, izlemek istemiyoruz falan yazın. Arabalı yerleri kesin yazın. Veya arabalı yerleri kesme yazın, ben anlarım. Arkadaşlar hani tankın üzerinde deneyecektik ya, alın. beş yıldız olmasını hiç bekleyemeyeceğim. Direkt asker tankının üzerinde deneyelim. Polis tankı karşımıza çıkarsa onunkinin üstünde de deneriz de hadi. Elektrik atalım şuna biraz. Şöyle off. Bir dakika, şöyle bir foto. Tamam. Ya bir dakika ama. Yok.
Olun işte böyle iskeletlerinizi dönüştür. Oo bak. Ne? Hayır. Ya bir tane elektrikli bile gelmez mi ya? Ha tamam dur. Oscar. Bu arada şu anda hala deniyorum. Fotoğrafı boş verdim artık. Aa enerjimiz bitmiş. Ben de diyorum niye atamıyoruz falan filan. Şunu da fullleyeyim en iyisi. Aa burası kızışacak. Of ne oldu öyle. Ben şu taraftan yapayım yoksa polis tankı bizim. Şu anda beyaz duman çıktı. Hadi ya bu tank ne kadar güçlüymüş. Ha sonunda. Tamam. Ama bizimki de iyi yani. Hadi bakayım. Şimdi polis tankının üzerinden iniyorum. Lan ses açma nereden geldi? Lan çektim mi fotoğrafı? Çekemedim. <laughs> Öldüm ya bir de. Neyse arkadaşlar ben durduruyorum. Oh be sonunda buldum arkadaşlar Joker'i. Kaç dakikadır arıyorum bilmiyorum ama biraz oldu. Sonunda buldum. Gelin polisleri kurtarayım. O Thor geldi. Oo sağlam hasar veriyor ha. Şöyle bir lan ekran fotosu çek. Hayır bu. Of. Keşke geriye alabilsem zamanı. Tamam arkadaşlar Joker'i indirmiş olduk. Bu arada o e, buraya kadar geldiğim araba suya düştü daha demin. Ama bu araç da çok hızlı ve çok iyi drift atan bir araç. Tavsiye ederim. Şöyle. Ya bak videoda değilken mükemmel sürüyorum. Video geldi ya böyle takılmalar başlıyor işte. Şans arkadaşlar. Bingo. Tamam şimdi ne yapalım biz? Ee, ne yapsak? Gelin şey yapalım arkadaşlar. Beş yıldız olalım. Ya da olmayalım. Evet polis tankını öldürelim de biraz araba süreyim. Değil mi? Süreyim yani. Çok hızlı şu anda aracım. Oba drifte gel. Tamam şimdi başlayalım. Geç elektrikli silah. Oba.
Bak bu arkasına molotof attım kaçmıyor. İlla önüne mi atmam gerekiyor? Senin yüzünden kendimi yaktım lan. Gel, ben yandıysam hepiniz yanacaksınız. Bang. Neyse ben Thor'um zaten. Niye ateş kullanıyorsam? Oo, uçururum böyle adamı. Aa, beşe katladım polis. Aa, iskelete bak. Kanlı böyle arkadaşlar, bakın tamamen beyaz değil. Ben bir şey merak ediyorum ya. Bir dakika. Şöyle. Hani bir kez vuracağım. Arabanın canını merak ediyorum. Dur lan. Dur, işimiz var. Lan motorcu gel buraya. La benden kaçamazsınız. Kaçamazsınız. Sizin motorunuzun hızında koşuyorum ben. Boşuna Thor değiliz ha yani. Ben seni yakalayınca öldüreceğim. Bekle sen. Gel lan buraya. Altı üstü motor. Canından değerli mi? Sesini duyar gibiyim. Değerli diyor. O yüzden motorunu alıyorum işte. Canın yerine motorunu alacağım. O polis. Polis bak tam da gasp edecektim motorunu. Sen geldin. Oba yan bakayım sen şöyle. Geliyorum motorcuk. Selamun aleyküm. İn bakayım kardeşim sen oradan. Lan bir de silah çekiyor terbiyesiz seni, gel gel. Şimdi ben seni... Aa, silah ne alaka, elektrik lazım bana. Ya of ya, elektrik veremedim o adama. Otomatik silahın kurbanı olduk. Ya sen de çömeleceğine kaçıp gitsene. Böyle akılsızları aranızdan temizliyorum. Abi bak şunu patlatması çok zevkli. Oy oy. Rahatlatıyor. Hadi motor kullanalım. Of, motoru nasıl kullanıyorum ama değil mi? Motor daha zevkli bence. Oha, uçtum. Zevklinin bedelini ödedim arkadaşlar. Asfaltla tanıştım daha demin. Öyle güzel. Ama ben Thor'um, bir şey olmaz.
Arka teker de kaldırabiliyorum. Ona göre yani ha. Ön teker altı, arka teker her türlü iş var bize. Hoppa. Aha. Oy, kafam nasıl çarptı. Su vanası yangın olacak birazdan da. Ondan açtım. Oha, kavga var, kavga var, kavga. İzleyelim ve öğrenelim. Elektriği alıyorum. Kanalı ben indireceğim. Yani ölenler üzülmesin. Bak sen utanmıyor musun yaşlı adama vurmaya? Ha? Yap yaşlı adam. Tamam ama gene de kim kazanacağını merak ediyorum. Kim kazanacak? La burada kavga var. Onları ayırın. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Aha bu dayı kazandı. Vallahi cengaver çıktı. Aa buradaki dayı da kazandı. Dayılar cengaver. Hop vurdum. İkisini yok ettim. Helikopterin öldürmesi uzun ya. Hiç uğraşamıyorum. Sen kim benim motoruma? Neyse. Ya yumrukla dolaşayım daha iyi ya. O silah nedir öyle? <laughs> Daha önünü göremiyor bir de kaçıyor ya. Arabaya çarptı daha demin. Oba benim motor daha hızlı. Bu arada ben motorla drift atarım ha. Çok hızlı olmuş benim araçlar falan. Çok zevkli. Ben bu arada güzel sürüyorum ha. Şimdi toslayacağım yere göreceğim güzel sürüyorum. Ama ne yapayım, güzel sürüyorum. Ha bak polis arabasını uçurdum. Polis nerede aracı? Denize düştü, düşmüştür inşallah, bir bakayım. Bu arada kalkan kalmadı benim. Aa, aynen bakın. Ah kafam. Yo düşmemiş. Ben biraz kalkan alayım ya. Evet. Thor'a geri dönüşelim. Tamam. Pompalıyla geliyorlar bak bu sahildekiler. Sakin ya. Şapkalılar tehlikeli bu arada. Onlar tabanca sıkıyor. Aa motorumu patlattım. Asıl hatayım. Motorumla bir sürü anılarım vardı. Neyse o zaman iskelet kafalı bir motor çağıracağım şimdi. Evet şimdi merak etmiş olabilirsiniz. Oyunun en hızlı motorlarından biridir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah lan. Lan nasıl? Lan polis yok diyordu. Oyunun bug'ına uğradık arkadaşlar. Hayır.
Ben Thor'um. Beni hapisten hapise atamazsınız. Şimdi hapisten kaçacağım. Kaslı kollarımla. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz değil mi elimdekini? Normalde Thor vücudundan çıkarıyor ama biz de e, icat yaptık yani. Ehem, şimdi ben para verip parayı çöpte bulmadım. Kendi ellerimle kırıp çıkabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Oba bir, iki, üç, dört. Ah be, dört tam olmadı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. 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 Hayır, hayır. Kaçmalıyım. Yes! Evet! Son dakika hapisten de kaçıyoruz. Artık şunun tipe bak. Neyse, özgürüz artık arkadaşlar, bakın. Adam sağlam yere düştü bu arada. Oba çıkıyoruz ve hapisten kurtulduk arkadaşlar. Artık polis her yerde bizi arıyor. Daha ben Thor'um. Evet arkadaşlar, videoya kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.